Galatasaray'da son haftalardaki sonuçlar keyifleri kaçırmış durumda. Özellikle savunma hattında yaşanan sakatlıklar ve cezalar teknik direktör Okan Buruk'un elini zorlaştırdı. Son karşılaşmalarda defansın merkezinde istikrarlı bir yapı kurmakta zorlanan Okan Buruk, yönetimden Ocak ayında mutlaka bir stoper takviyesi yapılmasını talep etti. Bu süreçte yoğun maç takviminden dolayı Abdülkerim Bardakçı'yı dinlendiremeyen başarılı teknik adam, özellikle sol stoper bölgesine güçlü bir alternatif istedi. Bu doğrultuda Galatasaray'ın radarına yeniden Paris Saint-Germain'in genç stoperi Lucas Beraldo'nun girdiği öğrenildi. Fransız devinde bu sezon düzenli süre almakta zorlanan 22 yaşındaki savunma oyuncusunun ayrılmaya sıcak bakması halinde sarı kırmızılıların transfer operasyonunu hemen başlatacağı belirtiliyor. Brezilyalı stoperle Manchester United ve Flamengo'nun da ilgilendiği ileri sürülürken, özellikle Galatasaray ve Manchester United'ın 25-30 milyon euro seviyelerinde bir teklif yapması durumunda Flamengo'nun devreden çıkacağı ifade ediliyor. Bu sezon Paris Saint-Germain formasıyla 8 maçta 646 dakika süre alan Lucas Beraldo, sahada yer aldığı karşılaşmalarda bir kez gol sevinci yaşadı. Genç savunmacının Paris Saint-Germain'le 2028 yılına kadar geçerli bir sözleşmesi bulunuyor. Beraldo futbola ülkesinin köklü kulüplerinden Sao Paulo'nun altyapısında başladı ve kısa süre içinde potansiyeliyle dikkat çekti. 2022 yılında A takıma yükselen genç stoper, özellikle Serie A ve Kupa Sudamericana'daki performansıyla Avrupa skuadlarının radarına girdi. Modern stoper profiline uygun fizik gücü, sol ayaklı oluşu, geriden oyun kurma becerisi ve agresif savunma tarzıyla öne çıkan Beraldo, 2024 yılında Paris Saint-Germain'in yatırım yaptığı genç isimlerden biri oldu. Paris ekibindeki rekabet nedeniyle zaman zaman sınırlı süreler bulsa da teknik kapasitesi ve gelişim vaadi sebebiyle hala Avrupa'nın gelecek vadeden stoperleri arasında gösteriliyor. Galatasaray'ın sol stoper arayışına birebir uyan profilinin yanı sıra genç yaşına rağmen olgun oyun anlayışı transfer ihtimalini daha da cazip hale getiriyor. Peki siz bu transfer hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.